Şimdi Meşrutiyet döneminde kadın haklarının geliştirilmesi için çalışmalar başladı. Zaten Meşrutiyet'le beraber harem kapatılıyor. Kölelik kaldırılıyor. Osmanlı'da harem 1908 yılında II. Meşrutiyet ile kapatıldı ve kölelik tamamen yasaklandı. İngiltere 1807 tarihinde dünya üzerinde kölelik uygulamasını kaldıran ilk devlet oldu. 1833'te İngiltere kendisine bağlı olan sömürgelerde de kölelik uygulamasını kaldırdığını ilan etti. İngiltere takip eden ilk devlet ise Osmanlı İmparatorluğu olmuştur. 1839 yılında Tanzimat Fermanı ilan ederek Tanzimat dönemini başlatan Sultan Abdülmecid, 1847'de yayınladığı bir fermanla köleliği Osmanlı Devleti sınırlarında yasakladı. Fakat kölelik gizlice 1908 yılına kadar devam ettirildi. Halkta da insan haklarının bilinçlenmesinin artmasıyla 1908 yılında Osmanlı topraklarında kölelik tamamen yasaklandı. Bununla beraber haremde tamamen kapatıldı. Ahmet Cevdet Paşa'nın kızı Fatma Atiye Hanım kadın hakları ilk savunucusu. Zaten Ahmet Cevdet Paşa da Mecelle'yi hazırlamıştır. Mecelle ile beraber kadınlara en azından şeriat çerçevesinde haklar tanımıştır. Çünkü Osmanlı'da kadınlar çok eziliyordu. En azından az da olsa kadınlara bazı haklar tanıyalım demişler. İslam hukuku çerçevesinde İslam Mecelle hazırlamış. Mecelle aslında birçok hukukun birleşmesine oluşmaktadır. Osmanlı hukukunun. Bunların içerisindeki mecellede nedir? Kadınlara bazı haklar tanınmış ama İslam şeriat çerçevesinde hazırlandığı için yeterli değil. Zaten bu yüzden 1926'da Türk Medeni Kanunu uygulamaya geçince mecelle kaldırılacaktır. Tamam mı?